Arkadaşlar bugün sizlerle oyunlarımı tanıtıyorum. Part bir. Ee, beni Sekboyla. Beni eskiden çok oynuyordu. Artık oynamamaya başladı. Piano Free. Her gün oynuyor valla. Videoları da var. Ben çok ünlüyümdür. Ben de her şeyi satın alıyor. Beni zaten satın aldı. Oynamıyor. Beni sadece şunda oynuyor bir. O kadar. Beni em ablasıyla oynuyor sürekli. Benden şarkı açıyor. Başka bir şey yapmıyor. Başka kullandığı zeki bir şey yok. Benim sürekli fotoğraf çekiniyor. Beni eskiden ab öz ablasıyla çok oynuyordu. İkinci ablasıyla çok oynuyordu. Bu diğer ablayla bu diğer ablayla çok oynuyordu. Ablası da oynuyordu. Artık bıraktı. Beni her gün aralıksız oynuyor. Ha, o benim hayranım ya. Arka planında da o var. Her gün aralıksız. Her gün mutlaka kırk kere oynaması lazım. Eskiden oynuyordu. Oyunun güncelle deyince asla suratıma bakmadan ben de satın aldı. Ablasıyla çok oynuyordu. Artık bıraktı yani. Arada bir yemek yapıyor. Hala oynamaya devam ediyor. Her gün aralıksız. Bütün videoları beğeniyor. Herkes abonedir. Çok oynar. Çok bakar. Her akşam. Her akşam izler. Beni kırk kere oynadı. Başka da bu yapmadı. Oynuyor valla. İyi. iyi gidiyor. Daha benimle bir, bir dakika önce video çekti be. Ama oynuyor. Benim sadece fotoğraflarımı beğeniyor. Beni ablasıyla oynuyor. Bir kere oynadığını görmedim ama yine de oynuyor. Her gün ara oynuyor. Yine çok oynuyor. Yine çok fazla oynuyor. Evet arkadaşlar, oyunlarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.